Kuzey Kıbrıs Ercan Havaalanı'ndan hepinize selam ve sevgiler. Duty Free'ye bakalım. Burada sigara fiyatları ve diğer ürünlerin fiyatları ne kadar acaba? Bir karton on sekiz elli Parliament Light Blue. Light Blue on sekiz euro. Sabiha Gökçen'de kaç liraydı şimdi unuttum. on sekiz. Bir karton on sekiz euro. on sekiz. on sekiz euro. on altı euro. Marlboro bir karton on sekiz euro. on sekiz. Parlament bir karton on dokuz euro. on sekiz elli. on sekiz elli, on sekiz elli. Tekirdağ göbek rakısı kaç lira acaba bakalım. yirmi iki euro. Tekirdağ göbek rakısı Ercan Hava Alanı'nda Free Shop'ta. yirmi iki euro. Tekirdağ rakısı yirmi üç euro. Tekirdağ on dokuz elli litrelik bunlar. Tekirdağ rakısı on altı elli. Yeşil üzüm olan on dokuz elli. Altın seri şu Tekirdağ on sekiz euro. Tekirdağ rakısı yirmi üç euro. yirmi üç elli pardon. Kulüp rakı on sekiz euro. Kulüp rakı ilk defa duyuyorum. on beş euro kulüp rakı. Kamer Altınbaş on beş euro. Altınbaş rakı. Siyah olanlar Altınbaş rakı on beş euro. Kulüp rakı on beş euro. on sekiz euro.
Yeni rakı on üç euro. Hatta on iki, on beş euroymuş, on iki euroya düşmüş. İndirim var. on altı elli euro. Yeni rakı. Hala on yedi elli. Yeni rakı kırk yedi euro. No iki Giz. Yeni rakı pus otuz beş euro. Litrelik on yedi buçuk. Yeni rakı. Bu yeni rakılar on altı elli euro. Şu mavi ve bu yeni rakı. Yeni serisi on altı. Şu seri on üç euro. Ferzan. on üç euro. on beş euro. Yeni rakı yeni seriymiş otuz beş euro. Hala on yedi buçuk. Yeni rakı otuz beş euro. Şu giz olan da kırk yedi euro. İki, ikisi beraber otuz bir euro Efe'lerin. Bu sarı olan, gold olan otuz yedi buçuk euro. Efe elli euro. Şöyle de ambalajı var. on altı buçuk. Şu yeşil olan Efe. on dokuz bu Efe. on dokuz euro. on dokuz elli. yirmi iki. Sarı zeybek otuz iki euro. Şu organik olan yirmi altı. Evet, yirmi dokuz elli sarı zeybek orijinal. Bu meşe. O yüzden de otuz iki lira bu. otuz iki euro. Sarı zeybek yeşil yirmi sekiz euro. Yeni rakı gurme yirmi üç euro. Şöyle uzaktan görünüyor. Amacıyla. Mor olanlar yirmi yedi euro. Sarı sakı rakı yirmi sekiz elli euro. Başka ne var?
Kent bir karton on yedi euro. İndirime girmiş on altı euro. on paketi on altı euro. Uçak biraz sarstı bugün. Ses tellerimde sorun oluştu. Kusura bakmayın lütfen. Tekirdağ. Tekirdağ. Var bakalım başka neler var. Şöyle küçük bir shop. Ama yenilenmiş, çok güzel olmuş Ercan Havaalanı. Çok beğendim. İyi akşamlar, kolay gelsin efendim. otuz bir euro. Çifte. İkili rakılar otuz bir euro. Bu yirmi beş elli. on üç euro. Red Label. J B on üç euro. on üç euro. Burada on üç elli. on üç elli. J B on üç elli. Brokers yirmi beş euro. on üç euro. yirmi dört euro, yirmi sekiz euroymuş, indirime girmiş, yirmi dört euro olmuş. on yedi elli, otuz üç yüz, on sekiz elli. Siyah olan şu ortadaki pen on yedi, on sekiz, yirmi dört, yirmi dokuz, on dokuz, şu yirmi bir euro ve on altı euro. Bunlar on altı euro. Biraz daha büyükleri böyle yirmi bir euro. Siyah Maria on dokuz euro. Kahverengi olan World Afrika yirmi dört elli, on sekiz, on sekiz elli. Ercan Havaalanı'nda fiyatlar. Lefkoşa on dokuz, yirmi euro, yirmi euro, on beş euro, on dokuz euro, on dokuz euro.
yirmi euro, on üç euro, beyaz ve kırmızı olanlar on üç. O Malibu yirmi üç euro. Malibu. on beş euro, on iki euro, kocaman şişe. Bir buçuk litre. Ve bunlar da on iki euro. Şöyle göstereyim, on iki euro. Altı buçuk euro. otuz beş euro. Neymiş bu efendim? Şu. Kello. Bu otuz beş euro. kırk bir euro. sekiz euro. Cello. yedi euro. yedi buçuk euro. Altı buçuk euro şarap. on iki euro. on üç euro. dokuz euro. on euro. on euro. Şarapların fiyatları da böyle on euro, dokuz euro, sekiz euro. En düşüğü de şu altı buçuk euro. Ama bunlar büyük tabii, onlar biraz daha küçük. Efendim böyle. Ercan Havalimanı'nda fiyatlar. Deniz. iki yüz yirmi üç euro. Maşallah. yüz otuz yedi euro. yetmiş euro. iki yüz iki euro. yüz doksan dört euro. seksen beş euro. doksan altı euro ve yüz elli euro. doksan altı euro. elli beş euro, elli beş euro, kırk üç euro, altmış yedi euro, altmış üç euro, altmış dört, iki yüz yetmiş altı euro bu. Efendim alkol e, cinslerinden çok anlamadığım için kusura bakmayın. Burada yazanı okumaya çalışıyorum. yirmi bir euro. Bunlar. on dokuz euro, yirmi dört euro Jameson. Siyah olanlar. kırk bir euro bin sekiz yüz yirmi dört olan.
Yeşil olan elli dört euro. yüz yirmi dört euro da mavi kaplı olan. yetmiş iki euro. otuz dokuz euro. kırk altı euro. kırk altı elli. otuz beş on indirim yapılmış bunda. otuz iki euro. kırk euro. kırk beş euro. yetmiş euro. elli euro. kırk beş euro ve elli euro. kırk dört elli euro mavi olan. otuz bir elli gri. kırk beş euro. kırk beş, seksen beş, seksen. Şunların fiyatlarını göremiyorum. iki bin dokuz yüz elli. Çok yüksek almışlar. otuz euro. Buna bakalım. otuz sekiz elli. otuz. Bunlar. yirmi üç elli. otuz. on altı elli. on beş. on. Bu fıçı biralar. on yedi euro. Fıçı. elli sekiz elli, elli yedi, otuz dört yetmiş beş, yirmi beş yetmiş beş, on dokuza inmiş bu. on dokuz euro. yirmi dokuz euro. otuz bir euro bunlar. Evet, otuz dört euroymuş, indirim yapılmış. otuz bir euroya inmiş. Burayı göstermiştik. Şöyle göstermiştik. Yeni rakının olduğu tezgah. on beş elli yeni rakı. on beş elli euro bu seri. Çok güzel.
İşte büyük. Buna da bakmıştık. Yedi. Lefkoşa Ercan Havaalanı'na indim. Valizim elimde yürürken bir hanımefendi ses tonundan ortayakarisik mı dedi. Çok mutlu oldum. Kendisi Mağusa'da yaşıyormuş. Kıbrıs'ta Tülay Hanım. Çok memnun oldum. Görüştük, ayaküstü sohbet ettik. Onları uğurladım. Ben free shop'a geldim. sekiz euro üç tane bakalım. Hayır, bir paketi. Olmuyor. İnsanlar valizlerini alıyorlar. Ercan Havalimanı çok güzel olmuş, yenilenmiş. Çok beğendim gerçekten. Güzel olmuş.
Kaç vermiş bu posta? Bak.
Parfümler doksan elli, yüz on altı euro, yüz bir euro, seksen altı bir elli, yüz on euro, yetmiş dört, yetmiş dokuz elli, yüz on sekiz euro, yüz yirmi iki euro, yirmi beş euro. Bak kalmamış yirmi beş eurolar. Bunlar da on beş euro. Kremler, fırçalar, kozmetikler, her şey var. yüz on dokuz elli erkekler için, yüz altı euro, yüz otuz sekiz euro, yüz dört euro, yüz yirmi beş euro, yüz dört euro, yüz altmış beş euro, yüz on sekiz euro. Bir sürü çeşidi var aslında. Angel yüz otuz beş euro, altmış dört euro, yüz yirmi üç, yüz yirmi altı, seksen dört euro, yüz elli sekiz euro.
elli altı euro, yüz kırk beş euro, yüz kırk dokuz euro, yüz yirmi yedi, yüz beş, seksen dokuz. Free shop böyle. Sevgili dostlarım, şimdi ben çıkışa doğru gidiyorum. Ercan Havalimanı burası. Çok beğendim, güzel olmuş, yenilenmiş. Birilerine de reklamını yapmayalım. Merhaba. <laughs> Kıbrıs'tan sevgiler de Türkiye'ye. <laughs> Merhaba. İyi tatiller. Öğrenci misin?
Yok ablacığım.
Tamam.
Abim ameliyat oldu, o yüzden geldim.
Geçmiş olsun. Şifa diliyorum canım. Ortaya Karışık Pazar YouTube kanalı.
Efendim?
Ortaya Karışık YouTube kanalı.
Ortaya Karışık.
Çık, Pazar. Evet.
kırk altı.
Tamam. Haydi görüşürüz. Pazar. Yazıhaneler var. Araç kiralama yerleri var. Araç kiralama, rent car çok fazla var. Çıkışa doğru gidiyoruz. Çok şık olmuş, çok güzel. Çok beğendim. Merhaba Kuzey Kıbrıs, merhaba değil mi sevgili dostlarım? Bakalım Kıbrıs'ta bizi neler bekliyor. Evet, buradan çıkıp arabamıza geçeceğiz kısmet olursa.
Öyle labirent gibi de olmamış. Gayet güzel ve düzenli olmuş havalimanı. Çok beğendim gerçekten. Sevgili dostlarım, şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek umuduyla. İnşallah Kıbrıs'ta güzel şeyler çekerim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sevgili dostlarım, Kıbrıs'ta Ercan Havaalanı'nda indikten sonra çıkışta hemen böyle yürüyoruz. elli metre sonra burada böyle bilet satılan yerler var. Buradan da araçlar kalkıyor. Biletlerinizi buradan alıyorsunuz. Nerelere varmış bakalım. Ercan Lefkoşa iki yüz elli lira, Ercan Girne üç yüz elli lira, Ercan Mağusa üç yüz elli, Ercan Güzelyurt üç yüz elli, Ercan Lefke dört yüz lira. Böyle dolmuşlar. Bilgi vermek istedim size.